Kıymetli umrecilerimiz, Kabe-i Şerif hakkında kısa bir bilgi verelim inşallah. Dikkatli dinlemeye gayret edelim inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz yerfa'u İbrahim'el gavâide minel beyti ve İsmail. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Sadakallahul azim. Ve iz Habibi Muhammed Mustafa, öyle bir zamanı hatırla ki sen daha dünyaya gelmemiştin. Rabbin Celle Celaluhu bunların sana haber vermesiyle ancak sen bu bilgilere ulaşabiliyorsun. Yerfa'u İbrahim'ü, İbrahim Aleyhisselam yükseltiyordu. Neyi? El kavaide minel beyti, Kabe'nin temellerini İbrahim Aleyhisselam yükseltmeye başladı. Kıymetli kardeşlerim, Kabe-i Şerif nakledildiğine göre Kabe'nin temelleri vardı. İbrahim Aleyhisselam inşaatını bu temeller üzerine kurdu. Rivayete göre Allah Celle Celaluhu cennetten yakutlardan bir yakut yere indirdi. Bu yakutu zümrütten yapılmış iki tane kapısı vardı. Bunların biri doğuya açılıyor, diğeri ise batıya açılırdı. Allah-u Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'a melekler arşı tavaf ettikleri gibi insanlar da burayı tavaf edecekler. Emredince Adem Aleyhisselam da yaya olarak Hindistan'dan gelerek bu Kabe'yi tavaf etti. Burada meleklerin bulun, burada meleklerle buluştu ve melekler Adem Aleyhisselam'ın haccını kutlayarak biz de senden önce bin yıl burayı tavaf ettik. Sonra Nuh tufanında Allah Celle Celaluhu bu yakutu göklerin yedinci katına kaldırdı ve Beyt, Beyt-i Mamur adını verdi. Bundan sonra da Allah İbrahim Aleyhisselam'a bu yakutun bulunduğu yere Kabe'yi Cebrail Aleyhisselam'ın öğreteceği şekilde bina etmesini emretti. Kıymetli kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam Sara annemizle evliydi. Uzun bir zaman çocukları olmadı. Daha sonra kendilerine bir hizmetçi.
Hacer.
Daha sonra kendileri bir, kendilerine bir hizmetçi olarak Hacer validemiz verildi. Uzun bir zaman çocuk olmayınca Sara annemiz kendi rızasıyla Hacer validemizle evlenmesine müsaade etti. Daha sonra dünyaya İsmail Aleyhisselam geldi. Allah Allah. İsmail Aleyhisselam gelince İbrahim Aleyhisselam vakitlerini Hacer validemizin yanında İsmail Aleyhisselam'ı ziyaret ederek geçirmeye başlayınca Sara annemiz çok üzüldü. Çok kederlendi. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri bunu gördü. Ve Sara annemiz de dedi ki, ey İbrahim, sen Hacer'in yanına gidince kalbim çok inciniyor. Ne olursun al bunu götür. Kıymetli kardeşlerim, Mevla Teala Hazretlerinden de emir geldi. Sara annemiz de ne fedakar bir anne ki Mevla Teala Hazretleri emretti. Hacer'i al, İsmail'i al, yola koyul. Allah Allah. Kıymetli kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de bu konuyu anlatırken Mevla Hazretleri şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İnni zahibün. Muhakkak ki ben gideceğim. İnni zahibün seyehdin. Muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri beni hidayet ederek nereye gideceğimi. İbrahim Aleyhisselam Hacer validemizi aldı. Yanında oğlu İsmail, daha çok küçük yaşlarda emen bir çocuk. Kıymetli kardeşlerim, nereye gidecek? Gidecek yer belli değil. Nereye gideceği belli değil. Ama Mevla dedi ki bu tarafa. Nereye? Mekke'ye doğru yola çıktı. Kıymetli kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam yolda giderken başının üzerinde bir bulut onu devamlı gölgeledi. Ve yerde o bulutun şekli aslan şekline büründü. Yani sanki koşan bir aslan. İbrahim Aleyhisselam gitti, üzerinde bulut devam etti. Önde bir aslan sanki gidiyor. Sonunda kıymetli kardeşlerim nereye geldiler biliyor musunuz? Kabe'yi tavaf ettiniz elhamdülillah. Orada Hacer-i Esved'i gördünüz. Selamladınız. Hacer-i Esved'le tam Safa tepesine çıkacak kişinin ortasında bir yerde oraya gelince gölge kayboldu. O zaman İbrahim Aleyhisselam dedi ki anlaşıldı. Muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri benim Hacer'le İsmail'i burada bırakmamı emretti. Kıymetli kardeşlerim, çöl, Ne bir insan var, ne bir yiyecek var, ne bir içecek var. Hiçbir şey yok. İbrahim Aleyhisselam Hacer validemizi, İsmail Aleyhisselam'la beraber Hacer-ül Esved'le şu anda Zemzem kuyusu Hacer-ül Esved'den yaklaşık ne diyelim yani kırk elli metre ileride Zemzem kuyusu vardı. Tam oraya bıraktı. Tabi o zaman da hiç su yok, yiyecek yok, içecek yok. Bıraktı, arkasını döndü gidiyor. Hacer validemiz İbrahim Aleyhisselam'a seslendi. Ey İbrahim, sen ne yapıyorsun? Burada ne bir adam var, ne bir yiyecek var, ne içecek var. Bizi burada bırakıp nasıl gidiyorsun? İbrahim Aleyhisselam arkasına bile dönüp bakmadı. Tekrar tekrar seslendi. Ey İbrahim, ne yapıyorsun sen? Bizi burada bıraktın, nereye gidiyorsun? Yine İbrahim Aleyhisselam dönüp bir kere bile bakmadı. Sonunda Hacer validemiz seslendi. Ey İbrahim, bizi buraya bırakman için Allah mı emretti? Evet deyince o zaman gidebilirsin. Allah bizi zayi etmez. Kıymetli kardeşlerim, Hacer validemiz yanında biraz hurma, az bir su var idi. O bitince kıymetli kardeşlerim İsmail Aleyhisselam öyle bir susadı ki ağzı kurudu, iki kat oldu, hüngür hüngür ağlamaya başladı. Su yok, yiyecek yok, içecek yok. O anda ne yapayım, ne edeyim derken o zaman Safa Tepesi'ni gördü. Safa Tepesi'ne çıktı, şöyle sağa baktı, sola baktı, ne yiyecek var, ne içecek var. Bir şey göremeyince hemen karşı tarafa baktı, orada Merve Tepesi'ni gördü. O zaman oralar küçük bir dağ idi. Şu anda buradaki Suudiler aralarını doldurarak orayı düz yaptılar. Bize kolaylık oldu elhamdülillah. Kıymetli kardeşlerim, o Safa Tepesi'nden hani Safa ile Merve arasında saha yapıyoruz. Hatırlarsanız tepenizde yeşil ışıklar yanıyor. Tam oranın başına geldi Sara validemiz, Hacer validemiz. Birden İsmail Aleyhisselam'ın ağlama sesleri yükselmeye başladı. Koşarak o arada Merve Tepesi'ne çıktı. Hemen oraya baktı, oradan da kimse göremedi. Tekrar Merve'den Safa'ya geldi. O yeşil ışıklardan koşarak Safa Tepesi'ne tekrar çıktı. Bu gidip gelmeler tam yedi kere sürdü. Kıymetli kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam Hacer validemizi bıraktı İsmail'le beraber. Onların hiç tarafına bakmadı ama onların kendisini göremeyeceği, kendisinin de onları göremeyeceği bir yere gelince şöyle Allah'a dua etti. Rabbena, ey benim Rabbim, inni eskentü min zürriyeti, Ya Rabbi ben hanımım Hacer ile Oğlum İsmail'i yerleştirdim. Bivadin gayri der'in. Ya Rabbi orada hiçbir ekin yok. Yiyecek yok. İnde beytike. Ya Rabbi o zaman da Kabe yok. Temelleri bile yok. Belli değil yeri. Ama vahiy ile Allah İbrahim Aleyhisselam'a bildirdi. Dedi ya Rabbi senin Kabe'nin yanında ekin olmayan, su olmayan bir yere evlatlarımı bıraktım. Beytkel Muharrem. Rabbena, Ya Rabbi oraya niye bıraktın biliyor musun? Sen emrettin. Liyukimus salat. Onlar dini yaşasınlar. İslam'ı yaşasınlar. Namazı kılsınlar diye. Fec'al efideten minen nas. Ya Rabbi onlar burada yalnız kaldılar. Ya Rabbi kimse yok. Ne olursun Ya Rabbi.